Merhabalar, BİRKÂSEMUTLULUK kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli piliç sote tarifi vereceğim. Tarifimiz için malzemelerimiz: 500 gram doğranmış tavuk göğsüm var, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 adet soğan, 2 adet havuç, 2 adet patates, 1 adet kabak, 1 adet kırmızı kapya biber, 2 adet sarı biberim var, 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı tuzum var. Baharatlar isteğe göre artabilir. Evet, öncelikle az bir şey zeytinyağı koyduğum tenceremin içine tavuklarımı aldım. Tavuklar suyunu salıp tekrar çekene kadar orta ateşte pişireceğim. Evet, diğer yandan da sebzelerimi soteleyeceğim. Bunun için bir tavanın içine kalan zeytinyağımı boşalttım. Doğramış olduğum soğanlarımı, küp küp doğramış olduğum soğanlarımı koydum. Hafif biraz pişireceğim. Soğanlarım biraz pişti. Şimdi üzerine havuçlarımı ilave ediyorum. Bunları jülyen jülyen doğradım. Hepsini hemen hemen eşit uzunluklarda yapmaya özen gösterdim. Havuçlarla birlikte patatesleri de ekleyeceğim. Biraz bunlar yumuşayana kadar kavuracağız. Evet, patateslerim ve havuçlarım güzelce yumuşadı. Şimdi üzerine jülyen doğramış olduğum kabaklarımı da ilave ediyorum. Kabaklarım da yumuşayana kadar pişireceğim bunları, güzelce soteleyeceğim. Evet, kabaklarım da yumuşadı. Şimdi içine doğramış olduğum kapya biberlerimi ekliyorum. Çok fazla öldürmeyeceğim. Soteleme kıvamında bırakıyorum. Ayrı bir küçük tencerenin içinde az bir yağla salçamı güzelce kavurdum. İçine baharatlarımı atıyorum. Biraz çevirip bir su bardağı suyla açacağım bunu. Evet, ben pişen tavuklarımı daha derin bir tencereye geçirdim. Daha kolay karıştırayım diye. Üzerine sotelemiş olduğum sebzelerimi ekledim. Şimdi sosunu da döküyorum.
Siz sarımsak seviyorsanız sarımsak da koyabilirsiniz. Güzel olur. Acı sevenler acı da ekleyebilir. Bunları bir taşım güzelce sebzelerle şeyler birbirine karışana kadar bir 10 dakika pişireceğim. Sebzeli sotem hazır arkadaşlar. Çok güzel, lezzetli olmuş. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.